Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Simay. <coughs> Şimdi sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Ne paylaşacağımı nereye koymuştum ben onu? Nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Bir yere bıraktım ama bir şey önerecektim. Ha, burada. Bir şey önereceğim size. Bu ara biraz pandemi süresindeyiz. O yüzden kolonya çok önemli. Bu Selin kolonya çok güzel. Bayılıyorum, kokusu mis gibi. Çok güzel kokuyor. O yüzden ben bundan kullanıyorum. Bir şey daha söyleyebilir miyim? TikTok hesabımı Simay Uygun 1. O yüzden sakın unutmayın. Beni takip edin. Sildim ama hala videolarım var. Şimdi nereye koymuştum? Gerçekten ben nereye koydum? Gerçekten nereye koyduğumu unuttum. Arkadaşlar nereye koydum? Bu ne ya? Simli Eva. Ha. Ha burada. Bakın. Bonjour Parti evi şeylerini böyle yaptım. Böyle açıyorsun, elini koyuyorsun. Bir şey almaya çalışıyorsun. Mesela ıhlamurum var. Yam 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 yam. Tamam. Hesabım.